Selamlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine güzel bir tarif ile karşınızdayım. Boş durmuyoruz, sürekli çalışıyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün domates sos yapacağız. Evet, kahvaltılarda kullanın, yemeklerde kullanın, her yerde kullanın. Haydi bakalım hemen domateslerimizi toplama aşamasına geçelim ve sosumuza başlayalım. Evet, hadi bakalım. Kovamı aldım. Şöyle bakalım bir kova domates toplayabileceğim mi? Hemen bahçeye doğru gidiyoruz. Tabii benim bekçiler burada bekliyor. Başlayalım bakalım domateslerimizi toplamaya. Şöyle görüyorsunuz mu domateslerin güzelliklerini? Maşallah maşallah. Çok kırmızıları toplamaya özen göstereceğim. Biraz pembeler kalsın. Onları da daha sonra tabii ki de yavaş yavaş. Şurada da var. Mesela kırmızılarını, olgun olanları. Evet, şöyle bir kova topladım. Biraz pembeleri bıraktım arkadaşlar. Onları biraz olsunlar, daha sonra yine değerlendireceğim. Bunlarla şimdilik yapalım. Hemen alıp gidelim bakalım. Hemen şimdi bol suda yıkayalım domateslerimizi. Bol suda yıkıyoruz. Böyle.
Bir daha yıkayalım, yeterli. 3 su yeterli olacaktır. Domateslerimizi doğrayacağız. Hemen şimdi doğrayalım domateslerimizi. Bir tencere domatesimiz vardı. Kovamın içine hemen dörde bölerek doğrayacağım. Yeşilleri alıp dörde bölüp kovamıza atıyoruz. Kabuk falan soymuyoruz. Şu şekilde beyaz yerlerini, yeşil yerlerini alıyoruz. Bu kadar kolay. Evet, sonuncu domatesleri de doğradık. Bu kadar domates hazırladık. Hemen şimdi sosumuzu pişirme aşamasına geçelim. Tenceremizi bahçemizdeki ocağımıza koyduk. Dökelim. Şu kadar domatesim çıktı. Hiç su koymayacağım. Kendi suyuyla kaynatacağım. Şimdi ocağın altını yakalım. Hemen ocağımızı yakalım. Şöyle çalı çırpılarımızı doldurup ateşimizi yaktık. Kaynatacağız tabii ki de burada. Hiç su koymadık. Kendi suyuyla kaynatacağız ki çabuk olsun. Şöyle karıştıralım. Kendi suyunu saldı bu biraz. Eğer susuz domates de yaparsanız birazcık su koyun.
Şimdi tamamen yumuşayana kadar domatesler kaynatacağız arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Sosumuz gördüğünüz gibi domateslerimiz tamamen eridi. Bakın kıvamı bile olmaya başladı. Şimdi diğer aşamaya geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi ocaktan indirmek lazım bunu. Çünkü parçalayacağız arkadaşlar. Onun için ocaktan hemen alalım. Üzerini kapatalım ki ateş zarar vermesin. Hemen buraya koydum. Şimdi bir blender yardımıyla güzel bir parçalayacağız. Bu aşamada dikkat edelim, kendimizi yakmayalım ya da tamamen soğuyunca yapabilirsiniz, garanti olsun diye. Ben hemen yapacağım. Ve tamamen parçaladık. Bakın hiç tane kalmadı. Kabuğunu, her şeyini parçaladık. Alalım çırpıcımızı, işi bitti artık. Parçalama işlemimiz sona erdi. Bu şekilde de hazırlayabilirsiniz sosunuzu, domates sosunuzu. Ama çekirdekleri, kabukları içinde şu anda. Hemen bakın şimdi size yöntemi göstereceğim. Böyle bir kevgir lazım. Hemen böyle alıyoruz ve kevgirden bunları geçiriyoruz. Şu şekilde dökeceğiz. Ve diğer tenceremize geçireceğiz. Çok kolay. Hemen bir kaşık yardımıyla şu şekilde bakın arkadaşlar, şıkır şıkır hemen inecek altına. Bu sayede bu çekirdekler de üzerinde kalacak, kabuklar ayrılacak. Çok daha güzel olacak. Şöyle biraz geçirdik. Devam edelim. Döküverelim hepsini. Şöyle döküverelim. Bakın hepsini döktük kevgirin üzerine. Şimdi geçireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle gösterelim. Çekirdek ve kabuklar çok güzel ayrıldı. Eğer bunları böyle kevgirden geçirmeseydik bunları yiyecektik. <laughs> Hemen şöyle altında kalanları da geçirelim. Alalım, ziyan olmasın.
Şöyle gösterelim. Ne kadar güzel olduğunu gördünüz mü? Bakın ne çekirdek ne kabuk, hiçbir şey yok. Kaymak gibi oldu. İşte böyle işin püf noktalarını bilmek lazım. Hemen aynı tencereye tekrar döküyorum. Çünkü bunu karaladık. Alt kısmı ocakta karalandı. Şimdi hemen ocağa götürüyoruz pişirmeye. Hemen ocağımızı üzerinde kapağı yine alalım. Şu anda sıcak zaten, sönmedi. Tenceremizi koyuyoruz. Evet ve kaynatacağız. Şimdi üzerine tuzunu atalım. Şöyle ben 2 kaşık atıyorum ama az gelse gene atarız. Bir kaşık da şöyle şeker atıyorum. Asidi gitsin diye domatesin, fazla bir şey yok. Şimdi kaynasın bakalım. Sosumuz yine kaynamaya başladı. Ocağı yaktık. Tuzunu attık. Az bir şey şeker attık. Domatesin asidi gitsin diye. Şuraya bakın ne kadar güzel oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Süper oldu. Şimdi kaynasın. Kıvam alana kadar kaynayacak. Arada bir karıştıracağız. Koyu kıvam olmasını bekleyeceğiz. Sosumuz hızlı hızlı kaynıyor. Gördüğünüz gibi birazdan olacak zaten. Çok uzun sürmez. Evet, sosumuz oldu. Kıvam böyle olacak arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bakın kıvam böyle. Eğer çok daha fazla kaynatırsanız salçaya dönüşür. Başka bir şey olmaz. Bu kadar yeterli sos için. Gösterelim. Kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi ocaktan indireceğim. Şimdi hemen kavanozlara hiç soğumasını beklemeden dolduracağız. Şöyle dolduruyoruz. Toplamda 4 kavanoz çıktı arkadaşlar. Çok az bir şey kaldı burada. Onları koymayacağım şimdilik. Hemen kapaklarımızı getiriyoruz. Sıfır kapak kullanıyoruz. Her zaman dediğimiz gibi garanti olsun. İki geri bir ileri yöntemiyle kapatacağız. Hemen elimize bir bez alıyoruz. Tabii ki de sıcak şu anda. İki geri bir ileri yöntemiyle sıcak sıcak var gücünüzle kapatın.
Şöyle kapatıyoruz. Sosumuzu hazırladık. Şöyle 4 tane yarım kiloluk sosumuz çıktı. Ve bir de şu tabakta kaldı. Bunu kahvaltıda hemen kullanacağım. Ben tutmayacağım. Bunlar da oldu işte. Ters çevirmiyorum. Sıfır kapak kullandım. Sıcağından bakın şu anda hemen içine çekmeye başladı. Bu şekilde tutacaktır. Hiç sorun olmadan. İstediğiniz zamana kadar 2 senede durur, 3 senede durur. Sıkı sıkı kapağını tuttuğu zaman hiç sorun olmaz. Şöyle gösterelim. Çok güzel sos hazırladık. Ben elimdeki domatesleri değerlendirdim. Tabii daha da fazlasını yapacağız. Bu kadarla kalmayacağız. Evet, sosumuz hazır. Ben baharat kullanmadım içinde. Çünkü sadece tuz ve birazcık asidi gitsin diye domateslerini şeker attım. Domates, başka hiçbir şey yok. Bunu yemeklerde de kullanabilirsiniz. Kahvaltılarda da kullanabilirsiniz. Şimdi çeşit çeşit baharat katarsınız. Her şeyde kullanamazsınız tabii ki de. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için hazırlamış olduğum sos tarifimi beğenmişsinizdir. Siz de yapar hazırlarsınız. Videomu burada bitirirken her zaman ne diyoruz? Tabii ki de kanalıma abone değilseniz abone oluyorsunuz. Aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. En güzel tariflerimden hemen haberiniz olsun. Haydi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.